Her şey güvenle başlar. Hayatın her alanında ve insani anlarda her şey güvene dayanır. AB Entegre Lojistik, kurulduğu yıldan bugüne kadar yapmış olduğu yatırımlar ve sektöre getirdiği bütüncül bakış açısı sayesinde tüm paydaşlarına güvene dayalı bir uzmanlık sunuyor. Lojistik ve gümrükleme alanlarındaki tecrübeli ekipleriyle kimi zaman dağları delen tünel, uzakları yakın eden köprü projelerinde, kimi zaman tüm şehri şifayla buluşturan hastane projelerinde standart hizmetlerin ötesine geçerek projeye özel çözümleriyle müşterilerin haklı gururu oluyor. Süreç işleyişini ve takibini kolaylaştıran depo yönetim sistemleriyle teknolojiyi işinin bir parçası haline getiriyor. Çalışan ve üreten bir ülkenin sanayisinin gelişmesinde son derece önemli bir unsur olan iyi bir lojistik sistemine sahip olmak amacıyla özellikle depolama ve gümrükleme mevzuatları konularındaki kalitede süreklilik ilkesiyle danışman kadrosu ve sertifikalarını sürekli güncel tutan AB Entegre Lojistik, kurduğu akademiyle geleceğin uzmanlarını şimdiden sektöre kazandırıyor. Yılların deneyimi ve tecrübesiyle üretimden teslim noktasına kadar özel uzmanlık gerektiren tüm ürünlerin koşulsuz müşteri memnuniyeti anlayışıyla istenilen noktalara kalite standartlarında ulaşmasını sağlıyor. Proje hizmetlerinde iş ortaklarına esnek, güvenilir ve anahtar teslim çözümler sunmaya devam ediyor. AB Entegre Lojistik. Güvenin, kazanın.